Yeniden merhaba Çeyiz Diyarı takipçileri. Bugün yine sizin karşınıza çok farklı ürünlerle geliyoruz. Evlenecek olanlar bize kulak versin. Çeyizlerin olmazsa olmazı bohçamızı tanıtacağım size. Kanaviçe işli nakış işlemeli 3 parçadan oluşan bohçamızı tanıtmak istiyorum. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Ürünümüz saten kumaştan oluşuyor. Üzerinde kanaviçeden işli nakış işlemeleriyle bezeli, bakın çiçek motifleriyle bezeli, harika gösterişli, yanlarında da gold renk ip geçen bir ürün. Seccademiz, şöyle hemen yakından göstermek istiyorum. Bohçamızı da gösterelim. Bakın şöyle. Seccademiz, bohçamız ve havlumuz, el yüz havlumuz. O da yine nakış işlemeleriyle bezeli, harika gösterişli bir ürün. Ürünümüzün birçok rengi var. Turuncu, lila, pembe, yeşil ve bordo renkleri mevcut. Herkesin çeyizinde yer alması gereken bir ürün diye düşünüyorum. Evlenecek olanlar bence siparişlerini şimdiden versinler. Sipariş için ne yapıyoruz? DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden sipariş adımlarını takip ederek siparişlerini verebilirler. Güzel günlerde ve iyi günlerde kullanmanız dileğiyle.